Hepinize merhaba arkadaşlar, bir diğer video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle Steam P U B G'de yedinci sezon açıldı biliyorsunuz. Survivor pasına bakacağız. Artı bir de ben altı bin yaptığım için şu sezon ödüllerinden falan şöyle bir şapka verdi. Ondan sonra gövde olarak da şunu verdi. Dış olarak şunu verdi. Bacak olarak da pantolon verdi böyle. Ondan sonra ayakkabı da şunu verdi. Hmm, güzel duruyor set halinde. Ee, ben bu altı bin şeyinde, e, sezon bandında en çok beğendiğim paraşüt oldu. Paraşüte geçelim. Paraşüt burada. Tabii şu an bir görme imkanımız yok ama oyunda mutlaka göstereceğim arkadaşlar bu paraşütü size. Ben direkt pasa geçmek istiyorum çünkü pası çok merak ediyorum. Şimdi pasın birinci seviyesinde ne var? Pasta o güzel bir araba varmış. Hakikaten güzelmiş. İlgi çekici. İkide şöyle bir maske var. Ondan sonra maskenin ayaklığı var. Pasta premium'da. Üçüncü seviyede böyle bir dinozor kıyafeti var. Güzel gözüküyor ama çoğu oyuncunun giymeyeceğini tahmin ediyorum. Çünkü böyle, e, kıyafetlerin çok dikkat çektiğini zannediyorlar. Ama tam tersi, ben giyeceğim. Ne kadar dikkat çekerse o kadar iyi. Adam daha fazla rush yapar bana. Aksiyonu seven birisiyim, ondan dolayı böyle diyorum arkadaşlar. Şu yedi on ikiye kadar bir pek güzel bir şey yok. Şöyle bir emoji falan var. Şu saç değişik, güzel duruyor. Şöyle maske vermiş yine az önceki ikideki gibi. Son iki K bir emoji daha. İyi, şimdilik güzel gidiyor Royal Pass. Beyaz bir pantolon. yüz vermiş. İyi, değişik, farklı. <laughs> Yine bir maske daha. Oo, bu, bu vektör güzel. yedinci sezon pasında şöyle bir vektör. Güzel duruyor. Bu pası alacağız biraz sonra arkadaşlar. Şöyle bir çanta veriyor. Çantası da gerçekten güzel. Yine bir emojimiz daha var. Bu da iyi, güzel gözüküyor. O arbaleti gerçekten çok güzel. En çok beğendiğim silahlardan biri arbalet oldu. Tip yirmi sekiz vermiş. Bu da iyi. otuz sekizde böyle bir Thompson var. Thompson da güzel duruyor. Hiç olmayan skindense böyle bir şey. Deagle'ı çok güzel bak. Deagle'ın skin'i aynı P U B G Mobile'daki skinlere benziyor. Ki, e, Steam P U B G de biraz, e, P U B G Mobile'a kayıyor gibi oldu bu Royal Pass'ı. Çünkü şöyle bir pantolonu var kırk dörtte. Şu kafanın tavşanlısı vardı P U B G Mobile'da.
Şöyle bir üst güzel duruyor. Ee, ellide şöyle bir Toros'umuz var. Toros da gerçekten çok güzel duruyor şu an. Bu yedinci sezon pasını gerçekten kaçırmamanız lazım. Çünkü çok güzel eşyalar var. Tüm silahların skin'i var neredeyse. M yedi yüzü çok merak ediyordum ve müthiş. Gerçekten arkadaşlar müthiş. Oo. İyiymiş. Ha, elli beşte şöyle bir pantolon var. Bu da güzel. Renkli Dinomino diyor. elli altıda bu da iyi. <laughs> Şöyle bir maskemiz daha var. Dinozorlarla ilgili geçiyor bu pas. Şöyle bir emojimiz var. <laughs> İyiymiş. <laughs> İyi gerçekten. Şöyle bir U M P'miz var. U M P de çok güzel duruyor. Gerçekten. Oo. Yani böyle skinlerle oynamak insana bir gaz veri vermiyor değil arkadaşlar. altmış dörtte şöyle bir pantolon var. Bu ne lan? altmış altıyı boş verin. <laughs> altmış yedide güzel bir ceket daha. altmış sekiz testere. Acaba hangi şeyin yerine geliyor? Levye yerine mi gelecek bu testere yoksa başka bir şey yerine mi? Eldiven yetmişte, eldiven de çok güzel. Bir emoji daha. Hmm. yetmiş üçte gene bir kıyafet ama farklı bir şey. Dış ceket. M K altıncı sezonda da vardı. Muhtemelen ben o altıyı kullanmaya devam edeceğim. Çünkü o daha gü-, güzel, göze çarpıyor. yetmiş yedide güzel bir pompalı skini. Güzelmiş. Aa, yetmiş dokuzda gene bir dinozor kafası ve üstü. Bunları çoğu oyuncunun giymeyeceğini zannediyorum ama giyenler de olur çünkü az önce de dedim, çoğu oyuncu göze çarpmamak için böyle değişik kıyafetler giyiyor. seksen beşte bir skin daha var, e, emoji daha var. İyiymiş. Fena değil. Çantamız çok güzel. üç seviye çantamız gerçekten çok güzel. Bunu çok beğendim. Oo, mini. Mini de gerçekten müthiş gözüküyor. Biraz paslanmış ama <laughs> olsun. üç seviye kas. Bak bu P U B G Mobile'da var diye biliyorum. Bu P U B G Mobile'da var diye biliyorum. Bu da güzel olmuş kas aslında. Çünkü altıncı sezonda vardı ama gözükmüyordu neredeyse. doksan birde çok güzel bir S K S skin'i.
Çok iyi. Bu pompalıyla aynı olmuş ama müthiş gözüküyor. Bayağı beğendim bunu. Yavaş yavaş P U B G Mobile'e kayıyor gibi Steam P U B G'de. Şöyle bir kıyafetimiz var. Bu da iyi. Gözlük. Gözlük de iyi. Şimdi doksan yedide bir emoji daha. Ve müthiş kar doksan sekiz skin'i. Efsane. Efsane arkadaşlar. Efsane. Müthiş değil mi ya şu sarı sarı ince detaylar. Arkadaşlar gerçekten bu yedinci pas müthiş. Ben çok beğendim. Direkt almayı düşünüyorum. Birlikte alalım. Steam P U B G'ye yolladı bize. Sepete ekle. Kendim için satın al. Steam cüzdanda zaten var. Yükleme yapmıştık. Direkt Steam P U B G yedinci sezon pasımızı aldık. Tamam. Direkt aldık. Onayla. Pasa geç. İlk şeyimizi alalım. Arabamızı. Kullan. Bir dakika. Şimdi bende altıncı sezondan ilerletme şeyi vardı. Seviye atlama şeyi vardı. O neredeydi? Özelleştir. Alet. Aynen burada. Eşyayı kullan. beş seviye şimdi yükseldi. Bir tane daha olması lazımdı. Bunları hepsini tek tek kullanalım arkadaşlar. beş seviye atladık şimdi. Şu an beş seviye atladık. iki seviye daha atlayalım. on altı seviyeye yükseldi. ikiyi alalım. Hepsini al diyoruz direkt. Dinoland B B S kaskımız, saç modeli duyamadım. İleri. Buz Prensesi, Rota Savaşçısı, Dinoland, Şiirsel Babil Kask, Dinoland logo. İleri. Rota, mavi kupon, B P artışı, B P X P.
Pasımızı da aldığımıza göre arkadaşlar şu Dinoland kıyafetimizde bir video istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Benim videom bu kadardı. Hepiniz sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.